Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle donut yapacağız. Donut için gereken malzemeler alt kısımda yazacağım. Püf noktalarını da belirteceğim. Öncelikle ön mayalandırma ile başlıyoruz. Daha önce belirttiğim gibi şeker, maya ve sütle, ılık sütle ön mayalandırma yapıyoruz. Hafif köpüklenmesini sağlıyoruz. Köpüklendikten sonra kalan şekerimizi ekliyoruz. Şekerimizi ekledikten sonra 2 yumurtanın tamamını hamurumuza ekliyoruz. Evet, lezzetli bir donut için tüm püf noktalarınıza dikkat etmeniz gerekiyor. Yumurtalarımızı ekledikten sonra 2 paket vanilyamızı hamurumuza ekliyoruz. Bu arada arkadaşlar abone olmayı unutmuyoruz. Daha lezzetli tarifler için, farklı tarifler için lütfen abone olmayı unutmayalım. Denedikten sonra da yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum. Evet, oda ısısına gelmiş tereyağımızı da hamurumuza ekliyoruz. Elimizin ısısıyla yoğrulmasını sağlayıp bu şekilde yediriyoruz. Hamurla tereyağının özleşmesini sağlıyoruz. Daha sonra un ekliyoruz. Elenmiş un. Aldığı kadar un. Belli bir un miktarı yok. Çünkü her unun su emme kapasitesi farklı olduğu için hamur elimizden ilk ayrıldıktan sonra un eklemeyi kesiyoruz. O zamana kadar unumuzu azar azar yavaş yavaş eklemeye devam ediyoruz. Orta sertlikte yumuşak bir hamur olacaktır. Evet, parmak aramızda değil, avucumuzun içiyle yoğuruyoruz. Hamurumuzu tamamen özleştiriyoruz. Özleşen hamurumuzu ılık bir ortamda iki katına çıkartana kadar bekletiyoruz. Bu şekilde yoğurma işlemini tamamladıktan sonra iki katına çıkana kadar bekletiyoruz. İki katına çıkmış hamurlarımızdan hamur kesicimizle parçalar kopartıyoruz. Beze halinde yuvarlayıp merdane ya da oklava yardımıyla 1 santim kalınlığında açıyoruz. Açtığımız hamurlardan donut kalıbı yardımı ile, evet, bu şekilde her tarafın eşit olmasına dikkat ediyoruz. Kontrol ediyoruz eşit mi diye. Eşit olduğundan emin olduktan sonra donut kalıbımızı üstüne koyup bastırıyoruz. Çevirmeyin. Çevirirseniz hamur kendini toplayabiliyor. İstediğimiz şekil olmuyor. Evet. Bu şekilde kalıplardan kestikten sonra ortasını alıp yağlı kağıt donut kalıbı büyüklüğünde kestiğimiz yağlı kağıtlarımıza koyuyoruz. Bunun nedeni hamur kabardıktan sonra kızgın yağa atarken şeklinin bozulmamasını engellemek için. Evet, bu şekilde geri kalan hamurlarımızı aynı işlemi tek tek uyguluyoruz.
Bu arada grup çalışmamızdan da bir örnek paylaştım sizinle nasıl yapmanız gerektiğinde. Evet, arkadaşlarımızın yaptığı şekilde mutlaka kestikten sonra kağıtların üzerine yerleştiriyoruz. Tepsiye dizdiğimiz donutları ılık bir ortamda veya fırının içerisinde ısıtmadan iki katına çıkana kadar bekletiyoruz. Bu aşama çok önemli. Mutlaka iki katına çıkması gerekiyor. Çünkü pişerken içinin çiğ kalmaması gerekiyor. O yüzden mutlaka iki katına çıkana kadar bekliyorsunuz. Kızgın yağımızı kızardıktan sonra atacağız. Öncelikle bir küçük parça hamurla içine atıyoruz. Eğer hamur direkt üste çıkıyorsa yağımız hazır demektir. Kabarmış donutlarımızı bu şekilde kızgın yağa bırakıyoruz. 3 ya da 4 tane tavsiye ediyorum. Daha fazla atmayın, yakabilirsiniz. Ben çöp şiş kullandım. Bu şekilde kızgın yağa atar atmaz çevirerek pişiriyoruz ki iki tarafı da kızgın yağı görsün ve çabuk kabarsın diye. Evet. Bu şekilde sürekli çevirerek renk alana kadar kızartıyoruz. Kızaran donutlarımızı tepsinin içerisine alacağız. Havlu kağıt serdiğimiz tepsinin içerisine alacağım. Fazla yağsını emsin diye. Evet. Rengi değiştikten sonra bu şekilde dikkat ediyoruz. Çok fazla kızartmıyoruz. Altın sarısı rengi aldıktan sonra kağıt havlunun üzerine bu şekilde çıkartıyoruz. Bu şekerlerle süsleme yapacağım ben. Siz istediğiniz şekilde süsleme yapabilirsiniz. Ben birkaç örnek sizinle paylaşacağım. Mikrodalgada ya da benmari usulü erittiğimiz çikolatanın içerisine biraz sıvı yağ döktüm. Nedeni şu, kıvamını biraz daha açmak için, kaplaması kolay olsun diye. Kuvertür kullandığım için biraz kalın düşüyor. O yüzden inceltmem gerekiyor. Yağı koyduktan sonra kaşık yardımıyla iyice çikolataya yağı bu şekilde eritiyorum ve kıvamı bu şekilde olacaktır. Hazır olan çikolatalarımızı, donutlarımızı çok bastırmadan arkadaşlar. Evet, bastırmadan çevirerek buluyoruz. Döndürerek çikolatadan çıkartıyoruz ki iz kalmasın üzerinde diye. Evet, bu şekilde yaptıktan sonra zeminin üzerine koyup hafif vuruyoruz dalgalanmaları gitsin diye. İstediğiniz şeker türüyle süsleme yapabilirsiniz. Ben renkli şekerlerle süslemeyi tercih ettim. Eticin süsleri de kullandım daha renkli kalsın diye. Gördüğünüz üzere renkli eticin süsleri de çok sevimli duruyor. Bir kısmını da beyaz çikolatayla süslemeyi tercih ettim. Aynı işlemi beyaz çikolatada uyguladım. Donutları çok sıkmadan çevirerek çikolataya buğuladım. Aynı şekilde yüzeyi düzlemesi yapıp üzerine süslemeye devam ettim.
Siz istediğiniz renkte süsleyebilirsiniz. Tamamen sizin zevkinize kalmış. Bu şekilde birkaç örnek sizinle paylaşıyorum nasıl fikir olsun diye. Donutlarımızın bir kısmı hazır. Bir kısmını da beyaz çikolatanın üzerine bitter, bitterin üzerine beyaz çikolata bu şekilde şeritler atarak yaptım. Bu da çok şık duruyor. Evet, aynı şekilde çizgiler atarak sade ve şık duruyor. Bu şekilde size fikir olsun diye paylaşımlar yapıyorum. Aynı şekilde beyaz çikolatalı kaplı donutun üzerine bitter çizgiler attım. Evet. Birkaç örnek gösteriyorum ki siz de daha kolay yapabilirsiniz diye. Biz bu şekilde lila rengi de tercih ettik çikolatamızda. Renk katmak amacıyla. Aynı işlemi lila çikolatalarda da uyguladık. Evet. Gördüğünüz üzere bu şekilde. Daha sonra sunumlarımız hazır. Birazdan size içini de göstereceğim. İçinin ne kadar pişmiş olduğunu görün istiyorum. Tepsi mayasını iyi yaptığımız için içi nasıl boşaldığını, hamur kalmadığını göstermek istiyorum ki aklınıza bir tereddüt kalmasın, hamur mu değil mi diye. Evet. Şimdi bir çatal yardımı ve bıçak yardımıyla içini göstereceğim size. Bu şekilde kesiyorum. İçini görün istiyorum. İçi de gayet pişmiş, hamur değil. Evet. Bu şekilde yakından da görün istiyorum. Gönül rahatlığıyla deneyebileceğiniz bir şey tavsiye ediyorum.